Gerçekten dehşet verici görüntüler burada ortaya çıktı. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nde darbe gecesinde neler yaşandığını şimdi ilk kez A Haber ekranlarından izleyicilerimize aktarmaya çalışacağız. Saatler 9-9.30'u gösterdiği sırada işte o hain kalkışmayı gerçekleştirmek isteyen darbeciler Maltepe'deki General Nurettin Baransel Kışlası'ndan zırhlı araçlarla yola çıktılar. Bununla da yetinmediler ve Kuleli Askeri Lisesi'nden de askeri öğrencilerle birlikte bu noktaya geldiler. İlk geldikleri noktada işte şu anda kameraman arkadaşım İskender Demirel'in gösterdiği noktaya geldiklerinde önce trafiği tamamen kapattılar. Buradan Avrupa yakasına geçişte, fakat bir şeyler ters gidiyordu. O sırada işte vatandaşlar Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Başbakan Binali Yıldırım'ın talimatıyla sokaklara dökülmüşlerdi. Ancak burada darbeci askerler gözleri o kadar dönmüştü ki önce mevzi aldılar, siper aldılar. Yani siper almanın anlamı kendilerine doğru bir mukavemet gösterilirse ateş edeceklerdi. Şu anda da o görüntüleri izliyoruz işte. Köprü trafiğini tamamen durdurduktan sonra siper aldılar. Tabii araçlar yolu kapadığı için zırhlı araçlar, tanklar bariyerlerin üzerinden geçip parçalayarak ters yöne girdiler. Karşı yönden gelen, yani Avrupa yakasından gelen araçların üzerine doğru tanklarla gittiler ve ne yazık ki burada hain darbecilerin kullandığı tanklardan birisiyle bir vatandaşın içinde bulunduğu otomobil kafa kafaya çarpıştı. Ancak vahşetin boyutları o kadar büyük ki o tankı kullanan darbeci hain aracın üzerinden geçerek oradaki bir vatandaşımızın şehit olmasına neden oldu. Tabii görüntüler bununla da bitmiyor. Vatandaşlar bu hain kalkışmaya tepki göstermek için araçlarından indiler ve ellerine aldıkları Türk bayraklarıyla hain darbecilerin üzerine doğru yürümeye başladılar. O sırada darbeci askerler de havaya defalarca ateş açtılar. Daha sonra da vatandaşların yoğun şekilde üzerine gelmesinden korkan bazı hainler tankları vatandaşlara teslim etmek zorunda kaldılar. Şu anda ekranlardaki görüntülerde işte vatandaşların o noktada birikmeleri ve buradaki hain darbecilere karşı mukavemetleri görünüyor. Şu anda izleyeceğiniz görüntülerde de tanklar yavaş yavaş buraya konuşlanıyorlar Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne ve bu noktadan sonra da yavaş yavaş gözleri dönen darbeciler vatandaşları yaraladılar. Toplam 3 sivil şehit oldu burada. 90 da yaralı var. Tabii ki vatandaşlarla birlikte polis ekiplerinin de oldukça önemli direnişi vardı. Tabii bu hainliklerle yetinmeyen darbecilerden özellikle birazdan ekranlara gelecek bir görüntü var ki dudak uçuklatıyor diyebiliriz. Gözü dönmüş bir hain darbeci kullandığı tankla üzerindeki namluyu defalarca sağa sola döndürdü ve üzerindeki insanların da bu şekilde aşağıya savrulmasına neden oldu. Bu sırada da bazı vatandaşlar ezildi. Şu anda da ekranlarımıza geliyor. Vatandaşlar milli iradeye sahip çıkmak için bu darbecilerin önüne Türk bayraklarıyla geçtiler ve o Tank sürücüsünün dışarı çıkması için uzun uğraşlar sarf ettiler. Şu anda gerçekten çok ilginç, enteresan görüntüler. Vatandaşların etrafını çevirdiği tankın içindeki sürücü üzerindeki namluyu dairesel şekilde döndürüyor ve bu sırada üzerinden bazı vatandaşlar yere savruluyorlar. Daha sonra da o gözü dönmüş hain darbeci şu anda ekranlara geliyor. Vatandaşların bazılarında ezme pahasına da olsa yoluna devam ediyor. Üzerindeki namluyu 180 derece çevirerek bu sırada demokrasiye ve milli iradeye inanan vatandaşlar, vatanına sahip çıkan vatandaşlar o zırhlı aracın tankın üzerinden ne pahasına olursa olsun inmiyorlar. Hatta şu notu düşelim, buradaki tankın üzerinde bulunan vatandaşlar Çengelköy'e kadar giden bu tankın üzerinden inmediler. O hain darbeciyi etkisiz hale getirip polis ekiplerine sevk etmek için 61 kişi vardı burada toplam asker, 15'i rütbeli. Bundan sonraki süreçte neler yaşandı peki? İstanbul Emniyetine bağlı Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri yaptığı operasyonlarda bu hain kalkışmada Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nde bu mezalimi gerçekleştiren, bu hainliği yapan darbecilerin tamamını gözaltına aldı. 15 rütbeli subay, astsubay tutuklanarak cezaevine konuldu. Diğer askeri öğrencilerse mahkeme tarafından serbest bırakıldı. Ancak Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri savcılığın talimatıyla sayısız adresi operasyon düzenledi. Zaten Mustafa Çalışkan İstanbul Emniyet Müdürü o gece birebir yönetmişti buradaki gelişmeleri ve Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri de bu hain darbecileri, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ndeki hain darbecilerin konuya karışanlarının tamamını yaptığı operasyonlarda gözaltına aldı. Bu başarılı operasyonların ardından 15 hain tutuklandı. Şu anda görüyorsunuz o akla zarar görüntüler diyebileceğimiz o hain darbeci tankın üzerinde namluyu 180 derece çevirerek vatandaşların yerlere düşmesine, şehit olmasına neden oldu. Köprü 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nde görüntüler ortaya çıkmıştı ancak Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ndeki bu görüntüler ilk kez A Haber ekranlarından aktarıyoruz. Binlerce insan kısa sürede bu noktaya geldi. Her ne kadar darbeciler havaya ateş açsa da, buradan insanların üzerinden tanklarla geçse de vatanına milletine sahip çıkan vatandaşlar emniyet mensuplarıyla birlikte bu hain kalkışmayı püskürttü. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nde de bu direniş şu anda A Haber ekranlarından çok yeni görüntülerle ekranlara geliyor. Çok dikkat çeken görüntüler. Tankın üzerinden geçen insanları gören diğer vatandaşlar geri gitmek bir tarafa dursun, ellerindeki Türk bayraklarıyla o darbecileri etkisiz hale getirmek, durdurmak için ellerinde hiçbir şey olmadan sadece Türk bayraklarıyla o tankın üzerine yürüyor. Ancak şu anda da görüyorsunuz o içerisindeki darbeci asker rütbesi muhtemelen subay ya da astsubay, vatandaşların ölmesini bile umursamadan tankı 180 derece çevirerek burada insanları katlettiler diyebiliriz. Buradaki görüntülerin devamında vatandaşlar o tankı asla terk etmediler. Bir kere daha belirtelim, Çengelköy'e kadar o şekilde o darbecinin kullandığı tankın üzerinde canları pahasına O tankı etkisiz hale getirmek için devam ettiler. Tabii arkasından da vatandaşlar bu darbecileri etkisiz hale getirip emniyet ekiplerine buradaki polislerle birlikte teslim ettiler. Tabii buradaki konunun aslında bir katliam amacıyla olduğu çok açık Can Okanar. Çünkü askerlerin köprünün giriş ve çıkışlarını kapatmasının ardından mevzi almaları çok önemli. Çünkü buradaki mevzi almanın anlamı, bir kere daha belirtelim, herhangi bir direnişte vatandaşlara sorgusuz sualsiz ateş açılacağı anlamına geliyor. Ancak Türk halkı o 15 Temmuz gecesinde, o kara gecede Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nde inanılmaz bir direniş göstererek bu darbecileri etkisiz hale getirdi. Çok büyük sıkıntılar yaşanmıştı o gece İstanbul'da. Özellikle 15 Temmuz Şehitler Köprüsü ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü çok kritik iki noktaydı. Bu noktadaki görüntüler ilk kez A Haber ekranlarından izleyicilerimizle buluşuyor. Buradan da bütün Türk vatandaşları bu mezalimi yapanların ne derece vahşet boyutlarını yükseltebileceğini de bu görüntülerle görüyorlar. Çünkü belki de o saatte işinden çıkan bir vatandaş evine gidiyordu, ancak bariyerleri parçalayıp karşı şeride geçen o tankın sürücüsünün sebep olmasıyla birlikte şehit düştü. Toparlayacak olursak yapılan operasyonlarla, Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü'nün operasyonuyla da bu hain darbecilerin tamamı gözaltına alındı. Bu görüntülerde aslında o kara geceye tanıklık eden en net görüntülerdi diyelim ve sözü stüdyoya bırakalım Can Okanar. Can Okanar, gerçekten dehşet verici görüntüler burada ortaya çıktı. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nde darbe gecesinde neler yaşandığını şimdi ilk kez A Haber ekranlarından izleyicilerimize aktarmaya çalışacağız. Saatler 9-9.30'u gösterdiği sırada işte o hain kalkışmayı gerçekleştirmek isteyen darbeciler Maltepe'deki General Nurettin Baransel Kışlası'ndan zırhlı araçlarla yola çıktılar. Bununla da yetinmediler ve Kuleli Askeri Lisesi'nden de askeri öğrencilerle birlikte bu noktaya geldiler. İlk geldikleri noktada işte şu anda kameraman arkadaşım İskender Demirel'in gösterdiği noktaya geldiklerinde önce trafiği tamamen kapattılar. Buradan Avrupa yakasına geçişte, fakat bir şeyler ters gidiyordu. O sırada işte vatandaşlar Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Başbakan Binali Yıldırım'ın talimatıyla sokaklara dökülmüşlerdi. Ancak burada darbeci askerler gözleri o kadar dönmüştü ki önce mevzi aldılar, siper aldılar. Yani siper almanın anlamı kendilerine doğru bir mukavemet gösterilirse ateş edeceklerdi. Şu anda da o görüntüleri izliyoruz işte. Köprü trafiğini tamamen durdurduktan sonra siper aldılar. Tabii araçlar yolu kapadığı için zırhlı araçlar, tanklar bariyerlerin üzerinden geçip parçalayarak ters yöne girdiler. Karşı yönden gelen, yani Avrupa yakasından gelen araçların Üzerine doğru tanklarla gittiler ve ne yazık ki burada hain darbecilerin kullandığı tanklardan birisiyle bir vatandaşın içinde bulunduğu otomobil kafa kafaya çarpıştı. Ancak vahşetin boyutları o kadar büyük ki o tankı kullanan darbeci hain aracın üzerinden geçerek oradaki bir vatandaşımızın şehit olmasına neden oldu. Tabii görüntüler bununla da bitmiyor. Vatandaşlar bu hain kalkışmaya tepki göstermek için araçlarından indiler ve ellerine aldıkları Türk bayraklarıyla hain darbecilerin üzerine doğru yürümeye başladılar. O sırada darbeci askerler de havaya defalarca ateş açtılar. Daha sonra da vatandaşların yoğun şekilde üzerine gelmesinden korkan bazı hainler tankları vatandaşlara teslim etmek zorunda kaldılar. Şu anda ekranlardaki görüntülerde işte vatandaşların o noktada birikmeleri ve buradaki hain darbecilere karşı mukavemetleri görünüyor. Şu anda izleyeceğiniz görüntülerde de tanklar yavaş yavaş buraya konuşlanıyorlar Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne ve bu noktadan sonra da yavaş yavaş gözleri dönen darbeciler vatandaşları yaraladılar. Toplam 3 sivil şehit oldu burada. 90 da yaralı var. Tabii ki vatandaşlarla birlikte polis ekiplerinin de oldukça önemli direnişi vardı. Tabii bu hainliklerle yetinmeyen darbecilerden özellikle birazdan ekranlara gelecek bir görüntü var ki dudak uçuklatıyor diyebiliriz. Gözü dönmüş bir hain darbeci kullandığı tankla üzerindeki namluyu defalarca sağa sola döndürdü ve üzerindeki insanların da bu şekilde aşağıya savrulmasına neden oldu. Bu sırada da bazı vatandaşlar ezildi. Şu anda da ekranlarımıza geliyor. Vatandaşlar milli iradeye sahip çıkmak için bu darbecilerin önüne Türk bayraklarıyla geçtiler ve o tank sürücüsünün dışarı çıkması için uzun uğraşlar sarf ettiler. Şu anda gerçekten çok ilginç, enteresan görüntüler. Vatandaşların etrafını çevirdiği tankın içindeki sürücü üzerindeki namluyu dairesel şekilde döndürüyor ve bu sırada üzerinden bazı vatandaşlar yere savruluyorlar. Daha sonra da o gözü dönmüş hain darbeci şu anda ekranlara geliyor. Vatandaşların bazılarında ezme pahasına da olsa yoluna devam ediyor. Üzerindeki namluyu 180 derece çevirerek bu sırada demokrasiye ve milli iradeye inanan vatandaşlar, vatanına sahip çıkan vatandaşlar o zırhlı aracın tankın üzerinden ne pahasına olursa olsun inmiyorlar. Hatta şu notu düşelim, buradaki tankın üzerinde bulunan vatandaşlar Çengelköy'e kadar giden bu tankın üzerinden inmediler. O hain darbeciyi etkisiz hale getirip polis ekiplerine sevk etmek için 61 kişi vardı burada toplam asker, 15'i rütbeli. Bundan sonraki süreçte neler yaşandı peki? İstanbul Emniyetine bağlı Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri yaptığı operasyonlarda bu hain kalkışmada Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nde bu mezalimi gerçekleştiren, bu hainliği yapan darbecilerin tamamını gözaltına aldı. 15 rütbeli subay, astsubay tutuklanarak cezaevine konuldu. Diğer askeri öğrencilerse Mahkeme tarafından serbest bırakıldı. Ancak Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri savcılığın talimatıyla sayısız adrese operasyon düzenledi. Zaten Mustafa Çalışkan İstanbul Emniyet Müdürü o gece birebir yönetmişti buradaki gelişmeleri ve Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri de bu hain darbecileri, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ndeki hain darbecilerin konuya karışanlarının tamamını yaptığı operasyonlarda gözaltına aldı. Bu başarılı operasyonların ardından 15 hain tutuklandı. Şu anda görüyorsunuz o akla zarar görüntüler diyebileceğimiz o hain darbeci tankın üzerinde namluyu 180 derece çevirerek vatandaşların yerlere düşmesine, şehit olmasına neden oldu. Köprü 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nde görüntüler ortaya çıkmıştı ancak Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ndeki bu görüntüler ilk kez A Haber ekranlarından aktarıyoruz. Binlerce insan kısa sürede bu noktaya geldi. Her ne kadar darbeciler havaya ateş açsa da, buradan insanların üzerinden tanklarla geçse de vatanına milletine sahip çıkan vatandaşlar emniyet mensuplarıyla birlikte bu hain kalkışmayı püskürttü. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nde de bu direniş şu anda A Haber ekranlarından çok yeni görüntülerle ekranlara geliyor. Çok dikkat çeken görüntüler. Tankın üzerinden geçen insanları gören diğer vatandaşlar geri gitmek bir tarafa dursun, ellerindeki Türk bayraklarıyla o darbecileri etkisiz hale getirmek, durdurmak için ellerinde hiçbir şey olmadan sadece Türk bayraklarıyla o tankın üzerine yürüyor. Ancak şu anda da görüyorsunuz o içerisindeki darbeci asker, rütbesi muhtemelen subay ya da astsubay, vatandaşların ölmesini bile umursamadan tankı 180 derece çevirerek burada insanları katlettiler diyebiliriz. Buradaki görüntülerin devamında vatandaşlar o tankı asla terk etmediler. Bir kere daha belirtelim, Çengelköy'e kadar o şekilde o darbecinin kullandığı tankın üzerinde canları pahasına o tankı etkisiz hale getirmek için devam ettiler. Tabii arkasından da vatandaşlar bu darbecileri etkisiz hale getirip emniyet ekiplerine buradaki polislerle birlikte teslim ettiler. Tabii buradaki konunun aslında bir katliam amacıyla olduğu çok açık Can Okanar. Çünkü askerlerin köprünün giriş ve çıkışlarını kapatmasının ardından mevzi almaları çok önemli. Çünkü buradaki mevzi almanın anlamı, bir kere daha belirtelim, herhangi bir direnişte vatandaşlara sorgusuz sualsiz ateş açılacağı anlamına geliyor. Ancak Türk halkı o 15 Temmuz gecesinde, o kara gecede Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nde inanılmaz bir direniş göstererek bu darbecileri etkisiz hale getirdi. Çok büyük sıkıntılar yaşanmıştı o gece İstanbul'da. Özellikle 15 Temmuz Şehitler Köprüsü ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü çok kritik iki noktaydı. Bu noktadaki görüntüler ilk kez A Haber ekranlarından izleyicilerimizle buluşuyor. Buradan da bütün Türk vatandaşları bu mezalimi yapanların ne derece vahşet boyutlarını yükseltebileceğini de bu görüntülerle görüyorlar. Çünkü belki de o saatte işinden çıkan bir vatandaş evine gidiyordu ancak bariyerleri parçalayıp karşı şeride geçen o tankın sürücüsünün sebep olmasıyla birlikte şehit düştü.